Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, yani en zor Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Düngün var. Hoş geldin Düngün.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bu yeni bir seri. İlk, ilk Düngün'le bunu iki bölümü çektik. İki bölüm ben çekeceğim. İlk iki bölümü Düngün'le çektik. Şimdi sıradaki iki bölüm de benim arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar ilk defa bilgisayardan video çektiğim için ara sıra kontroller yapabilirim yani o video şeyine bakıp. Hatta şimdi bir kontrol yapalım çekiyor mu diye. Tamam, çekiyor arkadaşlar. Ara sıra böyle kontrol edeceğim. İşte arkadaşlar biz başladık. Hatta bir anda video dışında geliştik. Et yemek yasak.
Aynen zaten.
Bir de arkadaşlar ölene ceza veriliyor.
Aynen.
Düngün'ün kanalının linkini de kartlara bırakırım, açıklamaya bırakırım.
Kanka ben,
Punch Gaming.
kanka ben iki tane daha pumpkin pie yapıyorum.
Kanka birini bana atarsın. Hatta dur ben şu avucu yiyeyim. O bizim tarlalar büyümüş.
Ah.
Düngün şurayı çapalasana la. Yanlış üstüne zıpladım. Bir de arkadaşlar telefondan Survival muhtemelen bitti. Ya bitirmeyi bitireceğim. Bilgisayara başlayacağım. Düngün şunları alsana.
Ne?
Al onları. Şey yaparsın.
Bir tane buğday yapabiliyorum. Ay bir tane buğday yapabiliyorum ne lan?
<laughs> Bir tane pumpkin pie mi? Ekmek mi?
Ekmek. Kanka al. Clay'ler olmuş.
Benim pişirdiğim clay'ler pişmiş mi?
Evet.
At. Ha atmışsın, tamam. Aga güzel bir renk bulmam gerek benim. Kırmızı güzel ya. Kırmızı renkleri toplayayım buradan. Arkadaşlar ne yazık ki hayvanları öldüremiyoruz. Daha yatağımız bile yok. Çünkü bence hayvanları öldürmeyelim aga hiç. Yün içinde makasla keselim.
Tamam fark etmez.
Şu an çiçek topluyorum.
Ama makas, üç tane demir gerekiyor makas için.
Arkadaşlar iki.
on iki tane demirimiz var.
Arkadaşlar bu arada ilk iki bölümü Düngün'ün kanalından izleyebilirsiniz. Bu benim kanalımdaki birinci bölüm.
Aynen. Yani toplamda bu üçüncü bölüm olmuş oluyor.
Aynen. Düngün'ün kanalında iki. Benim Düngün, bu, Düngün bunu video olarak atmayacak. Bunu ben atacağım. Arkadaşlar ceza videolarında sonraki videonun başına falan böyle koyarız. Ya da ayrıyetten kanala atarız. Böyle
Kanka ben bir evi yapayım ya.
ya aga evi bence ya bir dursana sen. Aga bir başlama, benim aklımda bir fikir var.
Ama çok az şey kalmış, ben gidip kömür topluyorum.
Tamam düzgün.
Bu arada yemek sıkıntımız da çok az var artık.
Aynen ya, yemek sıkıntısını yarı yarıya indirdik. Bir tane kanka şu telefonda şey bir şey halledeceğim.
Abi öyle bir maden buldum ki.
Oğlum dondu lan. Arkadaşlar bir saniye şey mouse'da sorun çıktı, videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Mouse'da bir problem çıktı. Pili bitti. Tam video esnasında pili bitti. Ben de içeriden kumandanın <laughs> pilini alıp geldim.
<laughs>
Bu arada bir beş altı dakika A F K kaldığım için buğdaylar da büyümüş.
Kanka ben de videoları renderlıyorum şu anda. Render'e bırakacağım.
Az önce çektim mi videoyu mu?
Aynen.
Vay yanlış şeyi kırdım. Abi bal kabağı da. Ben bir ekmek...
Şimdi
Aha bir ekmek yapayım. Şöyle alalım.
ilk benim introm nerede lan? Dur bakayım.
Ulan bir tane daha clay olsaydı keşke. Boyamak için hani sekiz tane gerekiyor ya düzgün. on altı tane kırmızı clay'imiz var.
Güzel.
Şimdi ne yapsak? Aa zombi buldum. Öldürelim, zombi eti yemek serbest arkadaşlar. Oha et çıkmadı. Arkadaşlar bu havucu da nereden bulduk diye sorarsanız dünkünün videosunu izleyebilirsiniz. Bir tane köylü zombi geldi arkadaşlar. Öldürdüm onu, havuç düştü. Onu da ektik, çoğalttık.
Şu an hedefimiz iskelet bulmak. Aha bulduk. Yukarıda enderman var ama enderman'e hiç bulaşmayalım. Şunun kemiğini alıp havuçları büyütelim. Kardeşim. Hop iki tane kemik.
Tamamdır, video, video render'e koydum.
Tamam. Dünkün iki tane zombi geliyor. Ben de. Ya da sen al. Tamam. Ben de pumpkin pie var. Onu yiyeyim ya. Üstüme kardeşim bir tane havuç kaldı yemek olarak. Başka hiçbir şeyim yok.
Bir tane ben diyorum.
Aha iskelet. Oha. Dünkün yardım. Hayvan gibi creeper, hayvan gibi iskelet, bir de zombiler falan var. Dünkün yardım. Ölüyorum. Ceza yemek istemiyorum Dünkün. Dünkün kaç. Dünkün kaç. Kaç biraz. Hepsi gelmesin, birkaçı gelsin. Vur kaç. Aga patlıyor. Öldün mü? Ona kaldır. Tamam öldürdük. Çok güzel. Kaç kemik oldu üstünde? Niye ki? Dünkün. Arkadaşlar dünkün <laughs> A F K herhalde. Ama gelecek hemen. İlk video olduğu için biraz sorunlar olacak arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın.
Geldim geldim.
Aha geldi.
Geldim.
Şimdi ne yapalım? Eh, şunları bir... Bugün kemiklere, kemiklere havuçlara bak.
Bir e, ev yapıyorum bence.
Ya da sen buğdaylara bak. Buraya havuç ekeceğim. Başka var mı? O beş tane daha var. Bundan havuç çıkar.
Bir tane buğday var mı?
Var.
Atsana.
Bekle. Ah. Dur lan buğday nereye gitti? Sen almışsın ki buğdayı, yok.
Suyun içinde.
Ha içinde miymiş? Aa orayı kapatalım ya, içeri giriyor çok.
Hemen hemen bir kontrol. Tamam. Şu an merak ettiğim şey arkadaşlar, on dakikayı geç, geç, geçiyor mu? Çünkü çoğu program on dakikayı şey yapmıyor. Yani on dakikadan uzun video çekmiyor.
Kanka bak bana.
Dur kanka, creeper. Ulan kılıç kırıldı. Neyse baltayla alırım ben bunu. Ulan bir tane daha. Vur. Helal. Ben, ben kılıç yap.
Bak şimdi yaptım demirden.
Ben, ben bir şapkayla dolaşıyorum arkadaşlar. Oğlum burada iki tane or var. Bunları niye pişirmedin?
Bana bir tane demir versene.
Pişiyor. Ay dur camları alayım.
O camları ben pişirdim kanka. Ev yaparız diye.
Tamam. Taşlar nerede lan bizim? Ha burada. Galiba arkadaşlar on dakikadan uzun video çekiyor bu. Ne vurdu lan bana? Ha iskelet vurmuş. Ben diyorum.
Arkadaşlar ben Emirhan'a Camtasia'nın e, setup'ını attım. Yani indirme şeyini attım. Aa yay düştü gene. Hem de yarım canlı.
Versene bana o yayı. Bende ya, yay yok. Ulan dünkün, ulan dünkün. Yarım, can, yarım canlıyı kendi aldın değil mi?
Ama yarım canlı işte, mal mısın?
Yok lan bir çeyrek canlı.
Benim yayım kır- kırılmıştı.
Oku sağ tıklatıyorduk değil mi lan? He aynen.
Yok. Oğlum o nasıl bir soru?
Unuttum oğlum.
Abi benim oklar bitti ya. Hani o creeper'lar saldırdı ya bize.
Allah bin şükürler olsun arkadaşlar. üç aydır on dakikadan uzun bir video çekme programını buldum. <laughs>
Aa creeper. Allah belanı.
Evet arkadaşlar annem geldi. Videoyu zaten birazdan noktalandıracağım arkadaşlar. Üçüncü
Kaç dakika oldu video?
bir saniye on iki dakika.
on iki dakika iyi.
Ben şöyle bir ma...
Bu videoda yaptık işte. Gelecek bölümde de ev yaparız. Emirhan'ın videosu olacak o gene.
Aynen. Beni T P'lerken şimdi ben bir madene baktım. A- ama şimdi değil.
Kanka T P yasak. T P yasak.
O zaman kendim geleceğim. O da zor iş ama gelirim. Bir, bir, bir tane şey mağara bulduk ya, onu torçlandırdım. Ha tamam. T P'ye gerek kalmadı, çıktım. Dünkü yemeğin var mı? Vereyim mi?
Var ya benim.
Ne var?
Ya,
Ne?
ya, ya, o nasıl, ne var ne?
Ya ne tür bir yemek yani? Ekmek mi? Turta mı?
Bak ekmek var.
Bende yedi tane avuç var.
Dört tane ekmeğim var sadece benim.
Bende yedi tane avuç var. Abi buğday olmuş.
Aa bak havuç.
Toplasana buğdayı. Ya dur ben toplarım. Tamam. Üstünde kemik var mı? Vardır.
Yok benim üstüne, ben büyüttüm.
Aha iki demir. Şunları da al.
Bana bir tane demir versene.
Ne?
Bir tane demir aldım.
Al. Ne yapacaksın ki?
Kafalık.
Oğlum sen ba- aga bana o zaman bana bir şey at. Botu at. Hiçbir şeyim yok çünkü. Sadece şapkam var.
Oğlum zaten dört vuruştan sonra kırılacak o.
Neyse dört vuruş dört vuruştur. Aga şimdi bana chestplate yapalım, tamam mı aga?
Dur lan ben. Aga valla yap işte.
Aga bizim şeker kamışı nereye kadar gitmiş? Tamam demir. Demirleri sen harcama, ben yaparım.
Oğlum ben bulduğum demiri kendime yaparım valla.
Aga bir heykel değil bu. Dur lan ben de kim?
Ben kendime pantolon yaptıktan sonra sana yardım ederim.
Aa orada bir tane buğday mı büyümüş? Yok, büyüme aşamasında.
Büyümüştü, ben kopardım.
Ha. Tam on beş dakika oldu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, benim ve Düngün'ün kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.